Ya yani masrafından çekilmiyor yani. Bu sana neler anlatıyor. Peki on yedi farzını kıldık, yirmi sünnetini kıldık. Üç vitre vacibini kıldık. Bir günde kırk rekat kılıyor mu hoca efendi dedim, kılıyor diyor. Seneliği kılalım. altı bin iki yüz beş farzını kıldık, yedi bin iki yüz beş sünnetini kıldık, bin seksen vitre vacibini kıldık. Şeriat bu değil mi bu? Peki Hazreti Peygamber beş yüz yetmiş ile yetmiş birde doğdu, altı yüz otuz ikide dünyasını değişti. Hazreti Peygamber miraca gitti mi? Gitti. Hazreti Peygamber miraca gitti dedi. Ey iki can severi, yüz yirmi dört bin peygamberin şefaatkarısı sensin dedi mi hocam diyorum, dedi. Peki dört yüz kırk dört evliyanın şefaatkarısı sensin dedi mi? Dedi. yetmiş bin erenlerin, enbiyaların şefaatkarısı sensin dedi mi? Dedi. yüz yetmiş bin feriştahların şefaatkarısı sensin dedi mi? Dedi. İşte Kenan Evren, işte Atatürk bir feriştah. Hatta şuur tarihimizde yazılı hocam. Hadi git lan sen git de feriştahın gelsin diyoruz. Şuur tarihimizin içinde mi biz anlatıyoruz. elli yüz bin kişiyi kurtaran bir adam işte feriştah. İşte al. Okuduğun Kur'an'da bile yeri var. E bunu niye gözün görmüyor mu? Yok. Kadı davacı mübacı şahit olursa inşallah kalır. Peki Hazreti Peygamber'in ağzından on iki bin hadis çıkmış. Bu beyefendiler otuz bine kırk bine çıkarmışlar. Bunu gören tarih, on iki tar tarikat sahibi Abdülkadir Geylani ki o adamın çok ilimlerine saygım var. O da Ehl-i Beytlere çıkıyormuş.
Hiç kapatma.
O bile söylemiş. Hey Geylani, Geylani yatıfına sıva yılanı gerçeğe gerçek söyle. Yalancıya da bas yalanı mı diyelim? Müslüman olan bunu böyle mi söyler diyor. Onun bile üzerine kırmızı kalemle perde çekmişler. Hakikati pek açığa çıkar da bize, biz rezil oluruz diye. Esasen bu şeriat, şeriat diyelim şar, şar. Şar demek bütün dünya alemi. Şar alemini şere çevirmişler. Bunlar. Ben şeriatı inkar etmiyorum. Dört kapı kırk makam haktır. Dört kapı kırk makam hak. E, kırk makam ki dört kapıyla şeriat, tarikat, marifet hakkı. Şimdi marifet devri değil mi? Hangi devletin, hangi milletin ilmiyle marifete çoksa dünyaya hakim olmuyor mu? Aklı selim hakim olmuyor mu? E bunu niye aksine ispata kalkıyorsunuz? Din bir Cenab-ı Allah'ın kulunun duygusudur. Kulun arasında duygudur. Hadi devam edeceğim. Hazreti Peygamber'in ağzından on iki bin hadis çıkmış. Bunlar otuz bine kırk bine çıkarmış. Hazreti Peygamber'in ağzından doksan bin kelam çıkmış. doksan bin kelam, otuz bini halka, otuz bini irfan sahipleri, otuz bin de Mehdi Resul'le sır olmuş gitmiş. İşte hakikat oradan gelecek. Oradan gelecek. Esasen Kur'an yedi türlü manası vardır. Neyle? Deyişlerle, esprilerle, ayetlerle, hadislerle, öğütlerle. Esas Kur'an öğütmüş, emir değil. Sadece bir harfte şuraya gidelim diye Hazreti Peygamber'in söylediği bir orada emir yerine geçiyormuş. Gerisi tümden öğüttür. Eğer Kur'an emir olsa dikta olur, dikta. Komünizm rejimi çıkar. Komünizm demek manası da şudur: özgürlük olmayan yerde. Özgürlüğü alınan yerde komünizm. Onun bir ismi komünizmmiş. Ayette de var bu.
E peki hürriyet ve özgürlük olmayan yerde din olur mu? İnsanlık olur mu? Yaşantı olur mu? Neyin tadı olur? Şurada hepimize, siz bugün tekürsünüz, hatta bir ilâ nihayet ikinci bir emre kadar tekürsünüz dese şu cennet gibi oturduğumuz ev bize cehennem olmaz mı? Tarih hocam özür dilerim. Yanlışlığı varsa telafi edeyim.
O konular tartışılmaz. Güzel konuşuyorsun da. Şimdi dediklerinin doğrusu da var, eğrisi de var.
Eğrisi de var. Ha, sen söyle ki beni konuştur.
Fakat şimdi olmaz.
Burada olmaz.
Ha, bu burada olmaz yani.
Ben bir şey soracağım.
İki soru.
Tartışmak istemiyorum.
Bu haca gidenler bir falaka namazı kılıyorlarmış.
Halaka namazı mı?
Falaka.
Halaka değil, halaka o.
O nasıl oluyor onu bana bir izah et.
Şimdi halaka, şimdi gördüğün Kabe var ya, İslamiyet'te Kabe var ya Kabe.
Duydum.
Öbür taraftan da gelen yine Kabe'ye dönüyor. Buradan da gelen var Kabe'ye. Onun, onun yönü doğuya, batıya. Orada durursan kuzeye.
Hı.
Kuzeydeki duran güneye. Yani o, o esasen bir inanç sahibinin e, namaz hedefi, yani inancına göre Hazreti Peygamber'in makberinin olduğu yere hedef alacak. Yönünü o tarafa dönecek. Halaka namazı, halaka çevriliyor. İşte televizyonlarda ne de görmüyor. Halaka oradan geliyor, odur.
Hı.
Bu,
Kıble yok orada demek ki. Kıble orası Mekke ışığı yok.
bu yana da gitsen onun kıblesi diyorlar.
Orada merkez, merkez, odak, odak.
Oldu.
E, odak noktası zaten dünyanın ortası var.
Oraya, oraya vardı mı?
E, zaten okuduğum Kur'an'ın ilmine göre Cenab-ı Allah yüz yirmi dört bin peygamberi bu insanlığı din yoluna ıslah etmek için bu şerefsiz toprağa göndermiş, yine ıslah edememiş.
Herkes yönünü oraya dönüyor.
En kanlı toprak bu Arabistan. Islah edememiş. İnancı bu.
Ama oranın namazı buranın namazını yine tutmuyormuş.
Canım herkesin inancı o şekil ya. O mesele. Esas sen inancına bak.
Ya şimdi oraya hacca gidenleri ben dinliyorum. Birbirleriyle münakaşa ediyorlar. Kendi namazları, orada kılınan namaz ayrı bir namazmış. Buradaki kılındığı gibi böyle beş vakit namaz bilmem ne namazı değil.
Şimdi namaza gelin, sana namazın bir esprisini söyleyeyim.
Hı.
Şimdi,
Cuma, Perşembe günü ben değişik kıldım e, şeyde Hacı Bayram Camisi'nde namazı. Kabul oldu mu?
neyse bırak şimdi orasını da izah ederim. Şu asıl benim esprimi unutma. Şimdi Hacı Emmi'yle bir Bektaşi bir komşuymuş. Hacı Emmi haca hazırlanmış. Bektaşi'nin de e, cilve gözünde akrabası varmış, isabet ya. E, Hacı Emmi'den evvel gitmiş. Orada giderken Hacı Emmi de cilve gözünden geçerken bakmış ki baba erenler orada. Ya baba eren sen beni şaşırdın demiş. Bundaki hikmet niye? Daha dün memlekette beni uğurladın. Buradan evvel benim önüme çıktı daha hızlı geçmem. Bundaki hikmet ne demiş. O senin içindeki görüşünle şeyin demiş, içtihatın demiş. Baba Erenler sen çok bilgilisin, buna inancın var. Sen demiş son zamanda bir sual soracağım. Buyur demiş. Şu zamanımız zamanında İslam, İslam'ın şartı kaç demiş. Yine de hacca gidiyorum diyor, Hacı Atay babaya demiş. Gel senin imanını ben tazeleyeyim öyle git demiş. Esas zamanımızda İslam'ın şartı bir kaldı, bir demiş. O ne demiş?
Tevhid demiş. Tevhid ne demek? Daha tevhidin adını bilmiyor. Eşvedenne la ilahe illallah ve eşvede enne Muhammeden Resulullah demiş. E bir mi kaldı demiş. Baba baba. Niye İslam'ın şartı beş değil mi demiş. Vallahi hacına zekatı siz kaldırdınız demiş. Elemanın da haca gidiyor mu? Ne gitmiyor? Koyundaki dövizi çıkar be. Hırsızlığı çıkar demiş. Bu hac kabul olur mu demiş. Biz de demiş sağım salatı kaldırdık. Yani oruçla namazı kaldırdık. Bir tek tevhid kaldı. E siz ne, ne yapıyorsunuz bu birine demiş. Vallahi bizim şurada bir Hacı Bektaş Veli var demiş. on yedinci göbekten pe- peygamberin ve Ehl-i Beyt'in torunu. O bize dört madde gönderdi. Neymiş o dört madde? Eline, diline, aşığına, e, beline, aşığına, eşine.
Belli.
Dört madde gönderdi. Aşığına, eşine, tevhid de başına koyup yine biz beşine idare ediyoruz demiş. E biz beşine idare ederken o zaman bizde İslam'ın şartı sekiz. Nasıl demiş? Sağım salat, hac zekat. Kelime-i şehadetle baş olur. Eline, diline, beline. Bu üçü de konuz. Bizde o zaman İslam'ın şartı sekiz olur hocam. Yoksa iş sakat olur demiş. E baba erenler hiç bunu düşünür mü? E öyleyse senden bir şey soracağım demiş. Bak bütün arkadaşlar huzuruma dizildi. E Ramazan'dan da çıktık gidiyoruz demiş.
Biraz şöyle gel. Tamam konuş sen ya.
Otur sen, sen otur.
Şeye çekiniyorum.
Ee,
Yani şöyle babayla oğullar yan yana olsun diyor.
Adile, Adile.
peki demiş ya.
Şöyle, şöyle gel.
Adile çabuk gel. Şimdi göster.
Peki hoca, imamım demiş.
Cengiz sen de var yanında.
otuz orucu tuttun mu?
Herkes çekiniyor.
Tuttum hocam. Beş vakit namazını da kıldın mı? Eh, Allah kabul etsin. Kıldım. Öbürüne, ondan aşağısına evet ben de bunu yaptım. Üçüncüye sorunca. Üçüncüye demiş ki hocam demiş, biraz rahatsızdım demiş, bir orucu kaçırdım demiş. E madem rahatsızsan güne gün düşer. Ceza düşmez. Müsterih ol demiş müftü. Baba Erenler demiş, o da e, mezarın imamıymış. Baba Erenlerdenmiş.
Şu babayla amcanın arasına gir oraya.
Baba Erenler sen ne yaptın demiş müftü efendi. Bu beyefendinin kaçırdığı bir oruçta ben tuttum demiş. Baba baba. Başka başka yok demiş, onun kaçırdığını ben tuttum demiş. Neden böyle yaptın? Sen neden soruyorsun demiş. Sen Kur'an'ın ahkamına göre demiş Müslümana Müslümana sordak, sormak kimden kaldı? Onu Cenab-ı Allah öbür dünyada azap tut. Azap ayeti var. Onu Allah sorar. Sen kim oluyorsun da benden ahiret sualı soruyorsun hoca demiş. E hoca ne biz? Düpedüz bir adam hoca. İsmi hoca. Etiket hoca. İlimden haberi var mı hocanın? Doğru ya. O kulunla Allah'la kulun arasında bir sırdır diyor. Benim inancımı bilir mi? Kellem gider de inancım gitmez. Gerçek bu.
Peki bir de şöyle bir fıkra var.
Heh.
Bektaşi'ye sormuşlar.
Hı.
Erenler abdestsiz namaz kılınır mı? Cevap veriyor. Vallahi ben kıldım oldu diyor.
Kusura kalmaz Cenab-ı Allah.
Hı.
Hiç kusura kalmaz Cenab-ı Allah. Hiç, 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 hiç. Evet, tavsiye etmem ki siz abdestsiz namaz kılın diye değil. Abdestsiz namaz kılın diye değil. İcap ederse. Mesela tamimin için koymuş, en kolaylığı vermiş. Su bulamazsa, geç bir tane daha biraz abes konuşacağım.
E doğru.
Kıçında boku da olsa, bak su bulamazsa, bize Kur'an her imkanları vermiş de biz bilemiyoruz. Suyu bulamayınca kıçındaki bokuna bile niyeti değişmesin.
otuz iki farz vardır. otuz iki farz nedir? İslam'ın şartı beş, imanın şartı altı. Namazın on iki şartı var. Altısı içinde, altısı dışında. Abdestin dört, gusülün üç, tahammümün ikidir, oldu otuz iki. Ama ben bu otuz ikinin otuz birini kabul ediyorum, ikincisini kabul etmiyorum. Çünkü ispat edeceğim Kur'an'la şimdi. Yani bunu, bunu ne için söylemiş? İslamlara örnek olarak diyor. Senin dediğine cevap ver. otuz bir, otuz ikincisine gelince, şimdi Amentinin şartı altı derler. Evet, altı. Amentinin beşi cümle biliyor ama altıncısı sakat. Altında diyor ki hayrihi ve şerrihi diyor. Halbuki bu yanlış. Hayrihi şer, hayrihi ve şer nefsihi denmesi lazım. İşte bunu demin ki anlattığım gibi Muaviye'nin uleması kabuk değiştirmiş. Şer bizim nefsimizdenmiş. Hatta dördüncü Nisa suresinin yetmiş dokuzuncu ayetini aynen ezberimde. Diyor ki, ey iki cihan severi, sana bir iyilik gelirse Allah'tandır, sana bir kötülük gelirse senin nefsindendir. Buna şahit olarak Allah yeter diye Allah'ı da şahit koşuyor. Muaviye Efendi Kur'an'ın içine girmiş, parçalamış. Cenab- kendi nefsimizdeki şerri Allah'ın üzerine atmak suretiyle Muaviye Efendi kendisini mübaha çıkarmanı istiyor. Bu doğru mu? İşte şer alemini şere çevirmişler.
Ama şimdi dayı dinle var.
Buyurun. Ayet var.